Sokak köpeklerinin yolda yürüyen, hatta yanında köpek olan, yani köpek gezdiren insanların da başta olduğu bazı kişilere saldırdığı haberleri çok sıklıkla karşımıza çıkıyor. Hatta çok ciddi yaralanmalara, can kayıplarına yol açan olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Normal şartlarda kime sorsanız sokak köpeği normalde saldırmaz, hatta insandan bile çekinir, korkar derler. Peki o zaman nasıl oluyor da bu sokak köpeklerinin saldırılarına hedef oluyor bazı vatandaşlar? Aytaç Kurnaz bu işin peşine düştü. Gitti bir köpek eğitmeni buldu ve böyle bir durumla neden karşı karşıya geldiğimizi, bununla karşı karşıya kalırsak ne yapmamız gerektiğini sordu.
Şu siyah beyaz ısırdı galiba.
Kaçtığınız zaman sizi kovalama eğilimleri çok artacaktır.
Az önce bir tane bisikletli ısırdılar durduk yere.
Yer İstanbul Maltepe. Sahilde köpeğini gezdirmek için yürüyüş yapan kadının çevresini bir anda 3 sokak köpeği sardı. Kalabalıklaşan köpekler önce sahipli köpeğe, sonra da sahibine saldırdı.
Bazı olaylarda da sahibi köpeğe olan bir saldırıda köpeğini haliyle korumak maksatlı araya girdiğinde bu sefer dönüp sahibine de tepki gösterebiliyorlar sokak köpekleri. Bahçede bağlı bir köpeğe çocuklar taş atmış veya işte bir sopa uzatmış, işte onu böyle dürtmüş sopayla canını yakmış. Çocuklara sürekli tepki gösteriyor, tepki gösteriyor.
Yani köpekler de geçmişlerinde travma yaşıyorlar. Maltepe Dragos'taki olayda kadın köpeğini gezdirirken sokak köpekleri onun köpeğine saldırdı. Ardından da o kadına saldırdılar. Ama geçmişlerinde mutlaka ama mutlaka insanlarla yaşadıkları olumsuz bir olay olduğu için bazı sokak köpeklerinin insanlara karşı ön yargısı oluyor ve onlara saldırıyorlar. Peki saldırı anında ne yapmamız gerekiyor? İşte yanıtı.
Sert bir sesle bağıracağız. Üçüncüsü de böyle bir yerden taş alırmışçasına şöyle yere eğilip şu şekilde bir taş alıyormuş gibi yapıp elinizi kaldırdığınızda onların geriye doğru kaçtığını zaten göreceksiniz. Dediğim gibi hepsinin hayatında bir böyle tecrübe var.
Bir sokağa döndünüz ve karşınıza sokak köpekleri çıktı ve işte en sık yapılan hatalardan bir tanesi, size doğru koşan, bütün gücüyle koşan bir köpek var. Kaçmaya başlıyorsunuz. Aslında kaçmamanız gerekiyor. Peki o anda saldırıya uğramamak için ne yapmanız lazım?
Benim tavsiyem bir kere kaçmayacağız. Arkanızı dönüp kaçmadan yavaş yavaş geriye doğru giderek oradan uzaklaşmanız en sağlıklı vereceğiniz tepki olur.
Tepkiler basit. Sakin kalmak, beklemek ve vakti geldiğinde oradan uzaklaşmak. Eğer yanınızda evcil köpeğinizle dışarıdaysanız köpeğinizi onlar gelmeden kucağınıza alın ve sessizce oradan ayrılın.